Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lexmark yazıcı kağıt almıyor sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Lexmark yazıcı işletim sisteminize bağlı olarak kağıt türünü ve ağırlığını yazdırma tercihleri veya yazdır iletişim kutusunda e, belirtir. E, ayarın tepsiye yüklü kağıtla aynı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Bu ayarları yazıcı kontrol panelinden değiştirebilirsiniz. Yazdırma için tekrar göndermeniz gerekiyor. Yani burada kağıt almıyorsa sizin yazdıracağınız seçenekle e, koymuş olduğunuz kağıdın boyutlarının birbirine eş olmadığı anlamına gelmektedir. Mutlaka bunların kontrolünün gerçekleştirilmesi gerekiyor. Yani şu şekilde bilgilendirmeyi sağladım sizlere. E, kağıt almıyorsa A dört ayar yapmışsanız A beş koydunuz ya da işte farklı bir kağıt koyduğunuz anlamına geliyor. Mutlaka bunun kontrolünün gerçekleştirilmesi, varsa bir hata e, bunun ortadan e, ne diyelim kaldırılması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.